Yirmisinde öldü, yetmişinde gömüldü diye bir söz var. Ben bunlara kayıp ruh diyorum. Biraz bunu açıklamak istiyorum. Maalesef dünyada bu sadece Türkiye'de değil, eğitim sistemi sadece ve sadece insanları bir yerde köleleştirmek üzerine kurulu. Yani gerçek bilgiyi bize vermiyorlar eğitim sisteminde. Gerçek bilgi dediğimiz ya da hayatın içerisinde var olmak istiyorsak ilk önce bize öğretmeleri gereken şey kendimizi tanımaktır. Kendi bedenimizi, kendi zihnimizi ve kendi enerjimizi tanımaktır. Bu olmadan maalesef hayata atıldığımız zaman bize verilenleri gerçek sanabiliyoruz. Ve bunun doğrultusunda aslında kayıp ruh olmaya başladığımız dönemler bunlar. yirmi yaşından sonra özellikle bu bilgileri gerçek sanıp kendi ideallerimizden, kendi hayallerimizden vazgeçiyoruz. Aslında ruhumuzu kaybettiğimiz dönemde tam burası. Bunun için ne yapmak gerekiyor? Tabii ki çok değerli öğretiler. Burada size kendi zihninizi, bedeninizi ve enerjinizi nasıl kullanacağınızı gösterebiliyor. Ninjutsu sanatı da onlardan biri. Başka yollar da var tabii ki. Ama ben kendi uzman olduğum konu hakkında biraz bilgi vereceğim. Bir örnek verelim. Bir bahçeniz var. Bahçeniz sizin yaşamınız. Bahçeye ektiğiniz tohumlar ise sizin aslında düşünceleriniz ve zihniniz ve eylemleriniz. Eğer dışarıdaki bilgileri gerçek sanırsak ve bahçemizde ayrık otları, istemediğimiz böcekler, istemediğimiz bitkiler oluştuğunda bahçede bize alan bile kalmayacaktır. Bunlar da bizim düşüncelerimiz, bize verilen modifikasyonlar, yalan, yanlış bilgiler yani. Eğer biz bu bilgileri yanlış olduğunu bilirsek, yani bilincimizi yükseltip zihnimizi doğru kullanmayı öğrenirsek tabii ki bu durumu değiştirebiliriz. Birinci aşaması aslında kendi bedenimizi, kendi zihnimizi tanımak demiştim. Zihnimiz eğer bir tohumsa, düşüncelerse o zaman dinlediğiniz müziğe dikkat edin. Çevrenizdeki arkadaş, seçtiğiniz arkadaşlarınıza, izlediğiniz filmlere, hayatın içerisinde eşinizi, çevrenizdeki her şeye dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer bu doğrultuda hayatınızı dizayn etmeye başlarsanız bu ektiğiniz tohumlardır. Bahçeye koyduğunuz, ektiğiniz tohumlardır. Bu güzel çiçekler olabilir. Siz seçiyorsunuz. Nasıl istiyorsanız. Güzel dekor bir şeyler koyabilirsiniz. Güzel bitkiler koyabilirsiniz. Kendinize oturabileceğiniz alan da yapabilirsiniz. Yani o bahçeye ektiğimiz düşünceler bizim zihnimiz ise oradaki geçireceğimiz keyifli zaman da bizim yaşamımızdır. O yüzden bir öğreti doğrultusunda yolunuzda haritanız yoksa, çünkü eğitim sisteminde maalesef sadece insanları köleleştirmek için eğitim veriliyor. Mutlaka bir öğretiyle tanışın derim ve bahçenizi sorumluluğunu başkasında aramayın, kendiniz alın ve orayı cennete çevirin.